Bismillah, evvel zaman içinde, Kızıl Dağların ardında, Gökçe obaların içinde bir yiğit vardı, adı Deli Dumrul idi. Babası Duha Koca, soyca er idi, sopça yiğit idi. Dumrul kuru bir çayın üstüne köprü yaptı. Geçenden 30, geçmeyenden 40 akçe alırım dedi. Kuru çaya köprü kurdu, akmaz suya nara attı. Deliliği ile nam saldı, yüreğiyle dağlar titretti. Bir gün işitti ki bir yiğidin canını Azrail almış. Öfkelendi Dumrul, hiddetle yerden sıçradı. Benim obamdan kimsenin canını benden habersiz almaz dedi. Azrail'e meydan okudu, göğe seslendi. Ey Azrail, gel de görelim kim daha yiğitmiş, dedi. Hak Teâlâ buyurdu. Ey Azrail, git Dumrul'un haddini bildir. Azrail rüzgar gibi geldi. Dumrul gözünü kırpmadan üzerine yürüdü. Kılıcını çekti. Lakin Azrail görünmez oldu. Bir sağdan esti yel gibi, bir soldan indi gölge gibi. Dumrul yıkıldı yere, canı boğazında düğümlendi. Yalvardı Hakk'a. Ya Rabbim canımı alma, beni dene. Bir can bulayım, canıma can katsın, dedi. Buyruk geldi. Var, anandan babandan iste bakalım. Gitti Dumrul, anasının dizine kapandı. Anacığım, Azrail geldi canımı almaya, bir can ver de benim yerime alsın, dedi. Anası ağladı, ellerini semaya açtı. Oğul, can tatlıdır, veremem, dedi. Babasına gitti. Baba, sen ki Duha kocasın, bir can ver bana, senin kanınla büyüdüm. Babası da başını yere eğdi. Oğul, her can kendinindir, veremem, dedi. Dumrul döndü, gözü yaşlı, yüreği yorgun. Eşinin yanına geldi. Hatunum, Azrail geldi, canımı ister, ne anam ne babam vermez. Ne dersin sen, dedi. Kadın dedi. Ey deli Dumrul, seninle evlenirken sevdanla canımı bir eyledim. Canın neredeyse benimki de oradadır. Al, benim canımı al, sen yaşa, dedi. O vakit gök yarıldı, nur indi. Hak buyurdu. Ey Dumrul, böyle vefalı yarın varsa sana da eşine de 140 yıl ömür verdim. Dumrul secdeye kapandı. Şükretti, gözlerinden yaş aktı. O günden sonra deliliğini bıraktı. Adı Deli Dumrul iken adı Bilge Dumrul oldu.